Herkese merhabalar. Kübra'dan Lezzetlere hoş geldiniz. Harika bir tatlı tarifiyle birlikte geldim. Yeni yılı tatlıyla karşılayalım. Yeni yılın ilk haftaları. Şöyle gördüğünüz gibi önce şerbetini hazırlayacağım. Bunun için 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı su ekleyip ocağımın altını yakıyorum. Kaynayana kadar 1 yemek kaşığı kadar da margarin ilavesinde bulunuyorum. Ve margarinimiz eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı kadar irmik ekleyeceğim. 2 kişilik bir ölçüdür bu. 1 su bardağı ölçüyle de yaklaşık 4 kişilik bir ölçü çıkarabilirsiniz. Margarinim eridi. İçerisine 1 çay bardağı irmiğimi ekledim. İyice rengi dönüp kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Sütlü irmik helvasıdır. Mükemmel bir tariftir. Şekeri ve kıvam ayarı gayet yerindedir. Ama biraz daha az şekerli olsun diyorsanız çay bardağı ölçüsünden bir tık daha, yani 1-2 yemek kaşığı kadar daha az şeker ilave edebilirsiniz. Bu tam böyle baklava lezzetinde bayağı bir kavumlu, şekerli bir tarif. Ani tatlı krizlerine mükemmel bir tarif kesinlikle. Şöyle gördüğünüz gibi rengi yavaş yavaş dönüyor. Kahverengimsi bir renk alacak muhakkak. Zaten sütlü bir tatlı olduğu için içerisine kaynamış şerbetimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine kısık ateşte koyulaşana kadar, şerbetin tamamını emene kadar pişmeye devam ettiriyoruz. Süt girdiği için içine normal irmik tatlısı gibi rengi olmaz. Sütlü olduğu için hafif böyle beyazımsı olur. Burada önemli nokta renkte de gördüğünüz gibi irmiği biraz daha iyi kavurun ki süte kokusu çıkmıyor irmiğin, böylelikle daha lezzetli oluyor. Beni YouTube kanalım Kübra'dan Lezzetler'de takip ettiğiniz gibi Instagram adresim yine Kübra'dan Lezzetler'de de takip etmenizi, desteklemenizi bekliyorum. Gördüğünüz gibi kıvam aldı, iyice koyulaştı. Tam ölçü bir tariftir. Muazzam. İçerisine fındık, fıstık, ceviz de ekleyebilirsiniz. Veya da benim gibi üzerinde fıstık tozuyla servis edebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kıvam aldı. Kasemin içini çok hafif bir sulandırdıktan sonra içerisine irmik helvamı koyup ters çevirdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, bir sonraki videolardan haberdar olmak için zil butonunuzu açık bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.